başkanım. Merhaba. Merhaba inşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> akşamın ilerleyen saatlerindeyiz. Seçim ofisimizde Eyüp'ümüzün manevi dinamiği olan ailelerimizin ileri gelenleri, yakınları, mensupları bizleri ziyaret ediyorlar. Destek ifadelerinde bulunuyorlar. Özlem giderme kadına ziyaret ediyoruz diyorlar. Ve aslında özellikleri Mehmet Ekinci'den ziyade özellikleri Mehmet Ekinci'nin hizmetleridir. Allah'ın izniyle 31 Mart'a doğru giderken Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar, EYB'de bizler ve diğer ilçedeki diğer arkadaşlarla beraber Şanlıurfa'da yeniden refahın yerelden iktidara yürüyüşünü başlatmış olacağız. Kalkınma yerelden başlar. EYB'yi -E refaha kavuşturmak adına, kalkındırmak adına da bize yetki verecek günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Tekrar halkımızın hak ettiği hizmetleri onlara sunmak adına inşallah uğraş vereceğiz, çaba göstereceğiz. Katılımlarıyla, ziyaretleriyle bize güç veren geleceği dair bizi ümit var kalan artarak devam eden bu desteklerle Allah'ın izniyle. 30 bin Mart'ın işaretinde görmüş oluyoruz. Ahdetmişiz, tek derdimiz belediyeyi halkın beledisi yapmak, halka hizmet götüren, halkın taleplerini karşılayan makul, yasal, legal isteklerini yerine getirmek. Katılımlarıyla sizleri onurlandıran, güçlendiren Eyüp güzel ailelerin her bir ferdine saygılarımı sunuyorum. Allah'ın izni, onların desteğiyle Eyüp Bey'i, Şanlıurfa'yı hep beraber yeniden refaha kavuşturacağız inşallah.